Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Koza Toys'tan aldıklarımı sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi hemen başlıyorum. İlk önce şöyle kocaman bir kumbaram var. Bununla para biriktireceğim. Bununla para biriktireceğim. Arkadaşlar ben bu bunları hangi parayla aldım biliyor musunuz? Diğer biriktirdiğim kumbarayı patlattık ve o parayla aldım. Bu kumbarayı aldık. Yeniden para biriktireceğim. Yeniden patlatacağız. Yeniden bir kumbaram oldu yani. Şimdi bunu şuraya ay ayırdım. Sonra böyle kalıplar aldım. Böyle kalıplar. Bir sürü kalıp var. Bunları açıp en son sizlerle birlikte paylaşacağım. Burada part iki gelebilir. Onu da söyleyeyim. E, bu paralarım tabii ki bunu şu köşeye koyuyorum. Sonra yanımda bir tane şöyle stres şeyi var. Neydi bunun adı? Teli. Çok güzel. Bunu şöyle hocam. Bakın ben şöyle oynamayı çok seviyorum. Ama bu masada olmuyor. Bakın böyle. Ve şöyle. Ve bu da bu şekilde şöyle şuraya koyuyorum. Çok tatlılar, yiyeceğim. Sonra yanımda, yanımda bunu en sona saklayacağım. Yanımda bir tane, bir yok. Dört adet oyun hamuru var. Evet arkadaşlar ve dört adet oyun hamurum var. Bunları açacağım yine. Şöyle koydum. Ay bir sürü oyuncağım oldu. Önüme önüme geliyorlar. Şunu kumbaranın üstüne koyayım. <sighs> Ve balonlarım var bir sürü. Bunlarla fidget yapalım diye. Bak. Bir tane daha var ve poşettekiler bitti. En sonuncusunu gö- göstereceğim biraz sonra. Şu balonlarımı gösterdikten sonra. Bir tane şöyle mavi bir balon aldım. Böyle nazar boncuklu bir tane balon aldım. Sonra böyle gülen yüzlü bir balon aldım. Sonra böyle Türk bayraklı, bayraklı aldım. Böyle yeniden bir Türk bayraklı aldım. Ve böyle sonrasında ee, neydi bu futbol, futbol toplu aldım. Bir tane de turuncu renkli sade aldım. Bunları şöyle koydum. Ve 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 bomba! Popit aldım. İkinci popitim. Diğer popitimi getirip geliyorum hemen arkadaşlar. Bekleyin beni. Ve geldim. Mor popitimi alıp geldim tabii ki. Şimdi bunu açacağım. İlk önce hangisini açayım? Bunu açacağım tabii ki. Bismillahirrahmanirrahim. Cart dedi. Duydunuz mu? Cart dedi. Wow, şu an, şu an ölüyorum. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Burası ses tarafı sanırım. Çok güzel.
Biraz ses tarafı kesin. Wow. Wow. Ananı. Çok güzel. Oha. Çok iyi. Çok iyi lan. Şimdi benim iki tane popitim oldu. İki tane popitim oldu. Çok mutluyum. Bu arada bu Roblox, fidget, normal videolar, tatil vloglar. Her şey bu kanalda var arkadaşlar. Her türlü video. Fidget videosu bile. Ay çok güzel lan. Bunları şöyle köşeye koyuyorum. Şunu. Buna da bayılıyorum. Şunu da şöyle koy. Gitti bu ama. Şöyle dursun. Bunu ben böyle durmasını seviyorum bunun. Şimdi ise kalıplarımı açacağım arkadaşlar. Bunun için makas lazım yalnız benim. Makas, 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 makas buldum. Makasımı aldım ve açıyoruz. Tamam. Açılmıyor. Bunu full mü kesmem lazım ya? Yırt. Yırt. Aa, yırttım. Yırttım. Yırttım gitti vallahi. Yuh. Paketi şuraya koyayım. <gasps> Bir sürü kalıbım var. Bir tane oklamam var oyun hamuru için. Bu ne ya? Bu sanırım oyun hamuru. Aa, şekil çıkartacak bu. Bakın arkadaşlar böyle şekil çıkartacak da. Bu ne? Bunu ben anlamadım da şu an bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne ya? Bakın bu kesin şekil çıkartacak, o belli. Bununla oynarız hatta arkadaşlar birlikte. Ama ben bunu anlamadım. Bu ne ya? Bunu anlamadım. Neyse bunu eleyin arkadaşlar. Bu yok. Böyle işte bu don, don, e, dondurma gibi ya da şekilli. Böyle sık, sıkmak için. Ee, böyle bir oklavamız var gördüğünüz gibi sarı turunculu. Arabalı şeklimiz var. Araba. E bu neydi? Roket. Bu mumlu pasta. Şurası mum işte.
Ayak. <laughs> Ayak ne alaka? Ve güneşimiz. Çok tatlı güneş bir var. El. Normal el. Ama ayak ne alaka? Neyse. Şöyle bir balığımız var. Ayımız var. Ayı yalnız. Ay. Ve bir tane de kelebeğimiz var. Bence çok tatlılar. Hepsi tek tek. E bunlar şöyle şu köşede kalsın. Sırada. Sırada oyun hamuru açmak. Ay. Allah'ım. Merhaba. Ee, şimdi ise e, şuradan şu del del <coughs> deldik. Evet, bunları açmaya, bu paketi açmaya çok zor. Şöyle lan. Açılsana. Hah, açıldı. Açıldı. Wow. Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Açtık ama tam açmadık şu an. Kartonundan çıkartıyoruz. Kar Aa, kartonu böyle miymiş kız bunun? Ben kartonu böyle... Bir tane böyle mavi var. Sarı var. Pembe var. Beyaz var. Bomba! Ay. Ay, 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 çok güzel. Ama inşallah çok yapışkan değildir ya. Onu çok korkuyorum yapışkandır diye. Ben hala buna doyamadım. Bunları yıkayacağım daha. Ve çok iyiyim şu an. Çok mutluyum. Daha belki birkaç tane daha popit alabilirim belki. Ama çok, bunlar çok pahalı ya. yirmi beş liraya aldım. Ben çok pahalı. Ben bunu yirmi bir liraya almıştım Trendyol'dan ama yirmi beşe çıkmışım yani. Ee, yirmi beş, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı, aman aman. altı zam gelmiş arkadaşlar. altı zam. Ah! Çok iyi lan. Bayıldım. Bunu buraya koyuyorum. Ay çok güzel. Wow. Lan benim fidget kutum nerede bu arada? Bakın ben şöyle de yapıyorum. Bakın arkadaşlar şöyle. Bu böyle ya. Bakın şu şekilde de yapıyorum.
Çok iyiler. Masa bayağı doldu. Şimdi ben bunları güzelce toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bu videoyu köyde çekmeye kararlandım. Onun için köyde videosunu çekeceğim. Zaten bugün gideceğiz. Biraz sonra gideceğiz. Yani köyde çekeceğim videosunu. Orada kalacağımız için. Yeniden bu kalıplarımı bir poşete koyacağım. Oyun hamurlarımı bir poşete koyacağım. Popitimi falan bir poşete koyacağım. Hatta şu poşete koyayım. Bu poşete koyayım. Neyse arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Ve beğenmeyi, like atmayı unutmayın. <sighs> Görüşürüz.